Vurma yürü. Devam et. Gel. Tam karşıya altmışlarla yürü yürü aynı anda hazır. Ya da yetmişlerle vur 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 vur.
Attım attım Ersiyan'ı.
Tek vur yürü.
Oo.
altmışlara. Vur şimdi.
Restore sil.
Arkadaki Price'lara yanında vur.
Çıktı Ersiyan'ı.
Inferno da at. Hepsi ölsün.
Oğlum ne oldu?
D B var Malkoç'u bende.
Bir tek Price'lar orada amına koyayım.
Z'yi tekle. Veysel'i tekle. Veysel'e. Z'yi tekle.
Onur aldım küreni. Veysel mi?
O maçı açıldı
Bastım Oka.
Ice Team.
lan.
Dur. Restore'yi sil.
Alper aldım kür.
Dur atla yine içsin.
Oğlum ne oldu tekne öyle?
Ne olur ne olmaz. Gel benimle.
Ice'liyim.
Ne? Sağlı yetmişleri vuracaksın.
Onlar onları kovalıyor.
Yürü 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 yürü.
Onlar onlardan kaçıyor.
yetmişleri devam et önüne hazır. Koş önüne koş. yetmişleri hazır. Vur sağla. Hemen vurduğun yere yürü. Devam et. altmışları uzat. İleriye. Devam et kanka. Durma. altmışları suya doğru hazır. Vur vur. Yan da vur.
Of.
Devam et.
Of.
Bak böyle düz yürü. Sağ arkamızdan mele geliyor. Düz yürü. Sağ arkandaki meleğe inferno atacaksın. Dön oraya hazır.
Oğlum içimizde
Vur inferno. Vur yetmiş kafana doğru.
Bedel sıfır bir bastım Oka.
Açıl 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 açıl. yetmişlere vur şimdi vur.
Tolga'ma operasyon çekiyorlar.
Z'den saflarsın. Z'den safla. Birliği gel tekle. Malkoç D B'lemiştir onu. Vur.
Daha yeni attı küresine. Restore.
Gel benimle.
Okan sil Okan.
Sol geldi. Çık çık. Açıl açıl. Çık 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 çık. Benim üzerime bir altmışlarla hazır. Vur vur. Yan altmış da vur.
Bastım Oka.
Gel şimdi benimle. Gel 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 gel. Buradan yürü. Geri dolan söylesin. Yürü yürü. yetmişleri sağ önüne hazır.
Hemen bir evet.
Vur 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 vur. Sağlı vur yetmiş.
Restore.
Hemen geri gel. Gördün. Karşıyı gördün.
Evet.
Benle gel. Uzaktan vuracağız oraya. Gel benimle iç içe. Burada suda tam yanımda dur. Geliyorlar tepeden. Önüne aç. At. Bak taşı sağından gel. Taşı sağından gel. altmışlara benimle koş. Yürü yürü yürü. Sollu ileriye koş. altmışlara hazır. Vur. Yanla vur sollu.
Hepsi bizde.
Çık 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 çık.
Bastım Oka. Ay vurmayın bize.
Az sikamcığını be. Kaç oradan.
Kanka kalk. Kalk aldım.
Çekersin beni çek. Onur üç al.
Abi oradan da
Ortadan iç içe koş. H P'leri fulle.
sol tepe.
Tamam. Düz devam et. Dümdüz karşıya koş kanka. Sollu ilerideki makelere doğru koş. Aman akıyım ölüler. Yürü yürü. F R altmış hazır. Vur önüne vur. Yan altmış da vur. Hemen vurduğun yere devam et. yetmişlere aynı anda yürü.
Sol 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 birlediğim yer Alper.
Gel sola yetmişlerle. Vur. Hemen Inferno'dan sağla. Hemen aynı yere yürü. Aynı yere yürü. Gel benimle kanka. Yürü üstlerine F R altmış hazır. Geri gel. Benle oyna. Takip et kanka beni gel.
Sol tepe düştü.
Sol al, sol tepeye hazır. Vur yetmiş vur. altmış da vur.
Bastım Oka. Restore de geldi.
Vur altmışı da vur vur vur. Sağa da vuruyor. Gel geri benimle. Restore sil.
Restore silin.
Spam restore spam. Gel geri.
Dur atla dur atla dur atla geri.
Aldım petigrevi.
Köprüye çık. Köprüye çık.
Ersiyan'a dur.
Alper'i aldım. Alper aldım geriye.
Elisyan'ı dur atla çık çık. D B'liyim ben. Gel benimle geri. Sağlı benimle gelsene.
Alper aldım kür.
Sağlı gel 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 gel. Bir anda sola döneceğiz. Şiveyimi kovalamayacağız. Dön şimdi sola. Sol tepeye F R atmış bulutlara. Yürü. Sol tepeye doğru koş. Sağ arkana F R atmış. Vur. Sonra yan atmış da vur. Hemen sağlı vurduğun yere gel.
Görmüyorlar. Bastım Oka.
Gel gel. Aynı yere yetmiş vuracaksın. Yürü hazır. Vur şimdi vur. Inferno da at.
Restore sil.
Hemen sol geldi. Çık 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 çık. Köprüye kaç.
on yok, on yok, on yok.
Tetik revi aldım. Okçular pa- parlayacaklar.
Malkoç sen öldün zaten. Geriye doğru gelin. Malkoç'u bir daha Z'den çıkarttım. Oklar havada
Bir on K.
Süper.
yıkılmazsa. Gel geri.
Kanka on K attım. on yok.
Sırtımdaki
En sol mele geliyor. Ben de duvar dibine doğru kaç. Dön meleğe. Absolute'un üstüne F R atmış. Vur vur. Vurma. Yürü ileriye, ben, ben de gel. Tıkla bana gel. Bekle burada. Aynı anda okçulara koşacağız. Dört kuleye küçül.
Tamam ben
altmış iki bas.
Okçulara aynı anda.
şey oldum, oldum ben, oldum ben, oldum ben.
Koş şimdi. altmışlarla yürü yürü hazır. Okçulara.
Onu sikeyim.
Yürü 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 hazır. Vur vur. Hemen çık geri sonra.
Bacının amına.
Çık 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 çık. Aldım seni Malko. Sağ duvar dibindeki ma- magelere geri gel geri gel geri gel.
Gelerler biz.
Tetik revi ben aldım.
Evet. Dur bekle şimdi.
Çok iyi lan Tolga.
Ben bir çekeceğim bakayım size.
deminden şimdiye geldim.
Onur al alttan buraya. Mami abi dur burada. Onur Oğuz beşi çek. Ben altıyı aldım.
Ice yedim.
Soldan gel şimdi benimle.
Solda okçular.
Çık. En sola gel benimle. Gel gel.
Restore sil.
Sağlı magelere bak. Koş koş altmışlarla aradan. Hazır yürü önüne. Vur şimdi vur. F R kırk beş at oraya. F R kırk beş at. Hemen geri gel. Dur burada yanımda. Sol arkanı gördün mü bak.
Değer atarsınız bana müsaitte.
D K üstü. D K. D K tarafını gördün mü? Oraya aynı anda. Koş şimdi yetmişlerle. Öndeki price'ı silersin yetmişlerle aynı anda hazır.
Evet evet. Arkadakini sileceğim.
Tamam yürü sağlı üstlerine hazır. yetmişlere. Vur. Hemen vurduğun yere gel.
Hepsi D B'li bu arada.
Inferno yürü yürü hazır. Vur Inferno. Yan atmış vur. Vur F R atmış.
Bastım onka.
Vur F R atmış.
Kitim.
Hemen gel sonra benimle.
Restore de geldim.
Gel şimdi benimle. Gel gel tıkla bana gel.
Nasıl ölmüyor?
Ben alacağım Malkoç'u. Aldım.
Kitim beni alır mısın?
Yanındayım yanındayım yanındayım.
Bekle. Dur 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 dur. Tamam.
Security Ket.
Aldım Tolga seni.
Gel gel. Liquid Leak var arkada bak. Geri gel. Z'deki Z'deki Kate.
Kitim.
Kör attım kafana.
Ket ket gel bir gel bir.
Tekle tekle. Geriye doğru çık.
Bastım onka.
Üstlerine yetmişlerle vur vur vur. Inferno da at.
Bastım onka.
Inferno da at.
Restore Angel attım oraya.
Geriye gel. Geri gel. Geri gel. Restore Z-Staff Z-Skill. Ben alacağım öylene. Arkan geldi. Açıl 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 açıl. Bir anda arkalarına geç bunların açıl.
Bastım onka, ölmeyeceğiz.
Aldım Ganza'yı. Dön şimdi ortaya hazır. Vur altmışlara.
Bir beş dolu.
Yan da vur.
Restore sil.
Hemen gel üstlerine benimle. Gel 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 gel.
Restore silin bak.
Aldım seni Malkoç.
D B'liyim Malkoç.
Anasını sikeyim. Z-Staff at. Benim üzerime toplandıkları yere yetmiş vuracağız.
Arkada vur. Vur.
Tamam mı? Takip edin Z-Staff. Topluyor bak oraya. Yo. Dön sola.
Arkaya alıyor, arkaya aldı.
Dön sola, dön sola, dön sola gel benimle.
D K için.
Gel gel gel. Küçül. Master iki bas. Devam et benimle önüne.
Pot basın bir tur.
İç içe. Pot bas. Yürü. Yürü yürü yürü. Restore'yi şimdi sil.
Lag var ha bir tık.
Koş benimle. Koş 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 koş. Önüne yetmiş vuracaksın. Yürü.
Lan ice yedim ya.
Solun okçu.
At. En sol okçulara koş. Tam karşıya koş mageleri altmışlarla hazır. Önüne. Vur. Yan altmış da vur önüne. Hemen yürü vurduğun yere.
Okçu ananı götünden sikerim bak.
Vurduğun yere yürü. Yürü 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 yürü. Devam et.
Lan tek bir tane okçu bana sıkıyor.
Birliğinin üzerine yetmişlerle. Vur sağla. Inferno da at sağlı ileri.
Evet dolu birli.
Sağlı Inferno da at.
Helal lan Tolga.
Z'yi tekle. Arkamız neresi? Gel beni gör.
D K.
Buradan buradan buradan. Ben de gel. Ben de gel.
<laughs> Server'ın her yerinde P K olabilir mi amına koyayım?
Gel. Önüne Master iki bas. F R altmış yürü. Aradan ileri hazır. Vur. Vurma koş. Yakala. Yakala. Z'deki match. Evet. Tekle konfi.
Dolu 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 dolu.
Devam et. Evet ben de. Kanka bizim Couplig'in kilitlenmemizi engelliyor. Atıyorsun da. Yürü ileri. F R altmış.
Hazır. Yok.
Sağ aldı, sağ aldı.
Gelmedi. Tamam sağa dön, sağa dön gel.
Almadı kanka.
Sola aldı ya. Sol köpeklerin arkasına aldı.
Tamam. O zaman ben bir durat alayım. Siz ilerleyin şeye doğru.
Buradalar şu an.
Köpeklerin izle bak, köpekler
Magic Chamber var şu an.
Evet.
var.
Mama abiyi takip edin.
Gel benimle kanka, gel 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 gel.
Ay
F
Mama abi çekersin beni.
sattım oraya. Aldım seni evet.
Ganza'yı aldım.
Ama gittiler gidiyorlar.
Ben Naira'yı aldım. Almadın galiba.
Lak var lan.
Bak var abi.
Chris'i aldım.
Sol arkamız var da.
Aa, aa.
Dur dur bir dur bir dur. Tamam koş koş koş.
Kalabalığı bulalım.
Garip garip şey oluyor ya. Bir anda beliriyorlar.
Yürü önüne yetmişlerle aynı anda. Yürü yürü yürü. yetmişleri aç yürü. Çık yere gel benimle.
Görüyorum.
Tıkla bana gel. Dur burada.
Bana staff'a geldi kanka.
Pencere attım.
Restore.
Adam da tuttu.
Tamam dön yetmişleri üstlerine. Vur şimdi vur. Tek vur.
Stop bende, stop bende.
Z'dekini tekle. Z'dekini tekle.
Gittim. Ay bastım onka.
altmışları üstlerine yaklaş. Yürü yürü yürü. altmışları ilerle üstlerine. Mama abi alacağım ya. Restore'yi silerek gel.
Restoresini, restoresini.
altmışlar hazır. Sollu birin üzerine hazır. Yaklaş.
Ice'liyim.
A aldım Oğuz kür.
Tamam seni öne aldım. Yürü üstlerine. altmışlara.
Okan aldım kür.
Vur şimdi vur.
Kanka on k söylersiniz bana gerideyim.
Hemen bana doğru gelsene. Bana doğru gel. Tıkla gel kanka. Master iki bas. Dur atla gel benimle. Bak sollu koş, sağdan gelen meleği olursa vuracağız. Ya da sağına dön direkt yetmiş. Vur. Vurma çık. Dön üstlerine Inferno hazır. Vur Inferno vur yetmiş. Sollu.
Bastım onka.
Hemen sollu gel. Geri gel.
Restore de geldi.
Geri gel. Geri gel. Ben Mama abiyi alacağım.
Kitim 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 kitim.
L R altmış vuracağım. Dön arkana hazır. Vur L R altmış.
Aldım aldım.
Vur sonra F R altmış.
Çok iyi lan.
Sonra en sağdakini tekle Mage'e.
Bastım onka.
Sonra gel sollu üstlerine.
Atmadım.
Yürü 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 yürü. L R kırk beş falan atın. Tolga varsa minör at. Açılın. Dörtlü soldan gel.
Münir sende.
Dörtlü soldan gel.
Git.
Mami abi kür.
Bende minör yok.
Üçler sağa geçersin.
Üç numarayım amına koyayım.
Restore.
Gel yürü.
Faruk
Soldaki
Kitim D B'liyim.
bekle.
C N D'yi tekleriz Malkoç atarsan. Burada bak bizim
Faruk bekle.
Kimi kanka anlamadım, duymuyorum.
üzerimizde. Burada lan benim yanımda.
Yürü, yürü.
Çok
Ben vuruyorum ona ya.
Dön sağ toplandıkları yere altmışlarla.
gerideyim, çok gerideyim.
Gel gel yaklaş üstlerine altmışlara hazır.
Bekle Faruk.
Okçulara doğru yürü yürü hazır.
Bastım onka buraya, ölmeyin.
Vur vur. iki nova vur.
Restore de geldi, ölmezsiniz.
Vur iki nova vur iki nova oraya ırk var vurun.
Çok iyi lan. Oğuz kime ölüyorsun lan aldım tekini.
Hepsini vurduk.
Z'yi tekle Hürrem.
Kaçıyorum.
Hürrem'i tekle. Geriye doğru çık sonra.
Bastım onka, Okan ölmeyecek.
Çık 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 çık.
Dikkat, dikkat.
Ben Okan'ı alacağım. Geriye doğru gel. Bak Naira'yı aldım. Naira. Ganza'yı çek. Aldım Explosion'ı. Oğuz, Mami abi al şey Skirtle'ı geriye doğru gel.
Manamı çektiler, ananızı
Öldü.
Aldım.
sikeyim ya.
Tamam gel gel geriye doğru çık.
Durma Okan.
Aldım ben Pettigrew'i. Dön ortaya yola. Malkoç tanklı okçulara. Okçulara gel altmışlarla vur vur.
Bastım onka.
yetmişle vur okçulara.
Elim düşüyor, elim düşüyor. Bastım şimdi onka.
Vur yetmişe de okçulara. Kaç sonra sağıma gel geldi. Kaç
Android sürümü
Bastım onka.
kaç kaç kaç.
yüklenmemiş bunlara.
Aldım seni Malkoç. Buradan restorelersin. Z
Atak alacağım.
<laughs>
kaç kaç. Tamam tamam.
Amına koyayım.
Tamam bak şey e, ölen meşleri çek.
Ben alacağım Malkoç'u.
Aldım ama.
Malkoç'u aldım.
Tamam al. Tamam kaç.
Bastım onka.
Alper'i alacağım. Alper'i alacağım.
Ben Pettigrew bir de oynattım.
Al beni. Z'deki mage'i teklet bize.
Git git git.
Çık yere. Al beni.
Kanka hazır. Tekle vur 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 vur.
Tekle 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 tekle. D B bekleme. Tekle. Kaç geriye doğru. Kaç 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 kaç.
Öldü lan, helal olsun.
Pot bas pot bas. Aldım ben Malkoç'u.
Ben Naira'yı aldım.
Geriye doğru devam et.
J F'yi alacağım.
Tamam.
J F'yi alacağım.
Mami abi aldım. Arkana dön yetmişlerle hazır. Vur vur. altmışla vur.
Lan karşıya geçebilirsiniz. Bizde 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 bizde.
Kaç kaç kaç. Evet evet.
Bizde.
Kaçın. Kaçın kaçın. Şu T P'yi bir yap.
Bizde şey.
Tamam çekin beni karşıya.
Aldım şeyi. Alacağım Alper'i. Alper'i alıyorum.
<laughs> Çek şeyi.
Cefe'yi de alın.
<laughs> T V'liyim kanka. <laughs>
Enayilik olmadı değil mi?
Aldım cepheyi.
Bak geçip sola vuracağız. Dur burada.
Ben
Tolga aldım kür.
Bekle. O lan karusmuş. Geç geç.
Ananı sikeyim, neymiş o ya?
Sollu gel, sollu gel. Sollu yetmişlerle gel gel hazır. Vur. altmışla vur. Yan altmışla vur. Her şeyini vur buraya mesela vur. Devam et vurduğun yere. Vurduğun yere yürü.
Absolut kanser.
Yan altmış ileriye. Vur. Sağlı ileri. Inferno da at.
Bastım on K, rahat ol.
Sen bizi tuttun hacı abi.
Geldi restore.
Vur. Gel Z'den restoreyi sil stafflayarak gel. Gel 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 staffla.
Kitim ben.
Geldi bir daha restore.
Z-staff, Z-staff, Z-staff. Z-staff'a devam et.
I C N yok değil mi?
Gel benimle gel gel gel. Tıkla bana suya doğru koş.
Hayır, bir saniye.
Sağ suya doğru gel. yetmişlerle hazır. Vur. Kafana altmışla vur.
D S dolu. Knifeman.
Vur sağ altmışları da.
Bastım on K.
Vur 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 vur. Hemen gel benden soldan sudan. Ben de yürü kanka. Bak şimdi bir anda küçül.
Mama abi Valkyrie'ni çıkartak yap.
İç içe gir. Master iki bas. Bekle. Sağ orta yola koş. Birliği tekle gel benimle. Gel benimle gel benimle.
Evet.
Benimle gelir misiniz beyler?
Ne yaptı lan o?
Alo. Gel. Orta yolda ırk var. Koş koş. Master iki bas. Devam et böyle.
İki parti mi ora?
Galiba. Yürü böyle.
Üç de olabilir.
Önüne F R atmış.
Ha.
Koş koş aynı anda.
Attım çiftle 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 çiftle.
Devam et. Sağlı ileriye hazır. Vur vur. yetmişle vur. altmışı vur koş. Koş yetmişlere aynı anda açık yürü. Devam et hazır.
Pot basın.
Açık yürü yetmişlere hazır. Vur. Hemen yürü.
D S dolu, çift dolu. Çok iyi lan.
Devam et. Soldan sudan gel. Soldan gel. Soldan gel. Soldan gel.
Alper yirmi saniyemiz var daha.
Soldakileri staffla. Vesla.
yirmi beş saniyemiz var daha.
Tamam tamam. Ben de devam et Z'den stafflayarak.
Çiftle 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 çiftle.
Sağ ortaya okçulara koş. F R atmış. Yürü yürü hazır. Okçulara vur. Hemen soldan devam et benimle. Soldan devam et. Benle tıkla gel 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 gel.
Canlara bak.
Benle gel. Benle gel. Wonder Priest var burada tekleriz. Tekle tekle
Arka
Arkam mage geldi.
tekle.
arkam meç, arkam meç.
Tamam arkana meşlere dön yetmişlere vur vur.
D S develedim lan orada.
Hemen kaç sonra geriye doğru. Kaç kaç öldün mü? Alkoç öldü kaçın.
Arkada geldi. Oo kit.
Arkanda var.
Tolga Blink.
Ananı sikeyim.
<laughs> Çekersin Tolga.
<laughs>
L R atın tonunda kendinize.
Topladım, alttan aldım.
Challenge P K amına koyayım.
Onur üçü al.
Beynim yandı ya.
Altıyı aldım.
Kaç. T P iptal kaç kaç.
Pedigree aldım.
T P iptal kaç.
Cephe durma cephe.
Ben Oğuz'u aldım. Price'lar.
Onunu sikim, arka kapıya bak. Aa, Alper.
Geriye doğru gel. Gel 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 gel. Bana doğru gel.
Meteor ölmeyeceğim lan.
Bir, bir bana doğru gel. Oraya vuracağız. Dur burada. Yürü şimdi.
Oha.
Yokum.
Yürü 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 yürü. Koş şimdi sağla. F R atmış önüne devam et. Dur burada iç içe.
Bizimkiler temizledik orayı ya.
Koş şimdi benimle gel gel. Benimle gel. Devam et benimle kanka.
Bozar gibi deldiler amına.
Teter vurdu orayı.
Aradan. Ağaç arasından. Dur burada L R at kendine. Atmayan.
Bana da at.
Attım.
Oğlum bu nasıl böyle ne beymiş ya?
Sağdan meşler geliyor. Bak gel gel geri geri gel geri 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 gel geri gel. Ananı sikeyim. Dur burada. Sağlı ileriye koş. F R atmış hazır. Vur vur. Vurma çık. Çık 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 çık.
Kitim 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 kitim.
Sadece çık. Tamam çık. Bekle. Dur dur.
Geldi restore.
Nova değmez. Silin restoreyi, çekme adamı bekle. Koş şimdi ben de soldan. Restoreyi sil.
Arka da güzel ha.
Ben de geri gel geri gel. Bekleyin abi şurada. Geriye doğru gelsene. En sağ duvar dibine dön yetmişlerle. Koş önüne hazır. Sağ ileriye koş yetmişler iki. bir. En ileri vur.
Sola tutacağım. Bastım on K. üç parti burada.
Hemen geri gel.
Gittim. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Gel geri. Gel geri gel. İç içe benle dur.
Absolute bak ananı sikeyim.
Tam karşıya orta yola koş altmışlara.
Oğuz ölme lan.
Yürü yürü yürü. altmışlara hazır ortaya.
Restore silin.
Vur şimdi vur. Yan altmış da vur.
Bastım on K.
Vur yan altmış. Hemen çık geri sonra.
Kitim ya.
Çık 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 çık.
Turtle tek.
Ben alacağım.
Ice var.
Onur aldım küreni.
Onur'u aldım.
Onur'a Haru alacağım.
Faruk'u kurtar. Tolga'yı aldım.
Beni alsana.
Tolga'yı aldım.
Geriye doğru gel gel. Dön şimdi sağ duvar dibine yetmişlerle koş. Bekle. Ice'li olanın kürünü at bekle.
Herkes burada burada burada.
Aldım.
Al tamam koş. Sağlı ileriye koş. F R atmış. Master iki bas hazır. Vur vur. Hemen geri çık.
Aynı yere dön yetmişlerle yaklaş. Açık yürü yetmişi. Devam et hazır. Ortaya doğru. Vur.
Bastım onka.
Hemen çık geri sonra. Mama belini düşürdü değil mi okçu? Restore sil.
Restore
Evet evet.
Kitim.
Ganzai ölme arkaya.
Sil sil sil. Geriye doğru kaç. Dön aynı sağ duvara hazır.
Aldım Tolga'yı. Almadım.
Vur altmış vur vur. Restore'yi seri sil.
Bir meçine do kitim el, elim kitim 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 kitim.
Yok ki kanka.
Çık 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 çık.
altmış yok.
Tamam çık.
Kanka.
Yan altmış vardı, onu attım ya.
Mami aldım.
Okçunun okçunun okuna kilitlendim ha.
Tamam çık çık çık.
Allah çarpsın.
Price'ı aldım ben. Geriye doğru ben de gelsene.
Onur'u aldım.
Gel gel. O okçular bozuyor orayı.
Bastım onka.
Beni tıkla. Gelin benimle.
Fark ölmedi mi lan?
Ölmedim lan.
Onur'u aldım. Sollu döneceğiz. Dön sola duvar dibine gel. Sollu ileriye koş benimle. Benimle koş. yetmişler önüne. Vur şimdi vur. Uzat oraya. Hemen bekle dur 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 dur. Burada dur. Geriye benim yanıma gelsene. Gel yanıma tam. Tam yanımda dur burada usta bekle. Sağ suyu siktire. Sollu ileride bizim işimiz. Gel benimle. Dur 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 dur.
Solun geliyor şu an çok bana.
Bekle gördüm gördüm bekle. Master iki bas. Gir içi dur. Önüne koş altmışlarla sollu. Devam et ileriye. Sol en sola devam et. Sağ ortaya altmışlarla.
Alper Ersen'i çiftle.
Vur vur. Hemen dön sola yetmişlere.
Ersen'i çiftle.
Vur. Yanla vur sola. Hemen vurduğun yere gel.
Duratla duratla Ersen'i.
Gel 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 gel. Dur atla. Aynen gel iç içe. Bak geri gel geri gel geri gel. Kafa attık. Dön aynı yere. Gel onlara staff at şimdi.
Restore rahat ol ölmez.
Restore'yle tutarsın. Gel Z'den staffla.
Bastım şimdi onka.
Ben de yürü. Staff atarak ben de gel. altmışlar önüne hazır. Vur önüne vur vur. Sollu vur.
Yes dolu.
Inferno da sollu. Hemen sağına dön yetmiş vuracaksın. Gel benimle. Dur dur kitem dur bekle. Yürü şimdi sağda.
on beş saniyemiz var, rahat ol.
Yürü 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 yürü. Karşıya okçulara koş. Asa stafflarsın.
Beklersin.
En sağ dip.
Devam et önüne. Yürü yürü yürü. En sağ dibe vuracağız. Okçulara koş. Karşıya. En sağ dibe dön. Ve geri gel geri gel. Burayı bırak. Burası bitti. Arkan arkana yetmişlerle vur vur on K.
Bastım onka.
Hemen kaç geriye doğru sonra.
Restore de geldi.
Oraya kaç kaç kaç.